UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan ve birçok medeniyete ev sahipliği yapan Harput Kalesi'nde arkeolojik kazı ve restorasyon çalışmaları kademeli olarak sürüyor. Tarihi kalede iki bin yirmi beş yılı kazı sezonu Vali Numan Hatipoğlu tarafından geçtiğimiz günlerde vurulan ilk kazmayla başlamıştı.
iki bin yirmi beş yılı Harput Kale Kazı çalışmaları başladı. Bu yılda arkamda görmüş olduğunuz bin yıllık sanayi sitesi alanında da çalışmalar yıl boyunca devam edecek.
İlk başladığımızda biliyorsunuz Sayın Valimiz açılışı yapmıştı. Biz de ön hazırlıklarımızı tamamladık. Özellikle sahadaki e, ot biçmeler ve karelemeleri gerçekleştirdik. Bugünden itibaren fiili kazılara başlayacağız.
Harput Kalesi'ndeki arkeolojik kazıların Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi'ne dahil edilmesiyle kazı çalışmalarına kaledeki farklı bölümler de eklendi. Bunlardan biri de Harput Kalesi'nin batı surlarında iki burç arasında kalan bölgenin bin yıllık sanayi sitesi olduğu tespit edilen alanı oldu. Harput İçi Kale Kazı Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç, çalışma yapılan alanla ilgili bilgi verdi.
Şu an bulunduğumuz yerde Geleceğin Mirası Projesi dahilinde kazmamız gereken alandayız. Ee, burayı daha önce haber yapmıştık. İşte yaklaşık bin yıllık sanayi sitesi olduğunu düşündüğümüz alanın güneyinde devam eden bölümdeyiz. Belek Burcu ile atölyeler arasında kazısını yapmadığımız bu alanda birden fazla kat olduğunu tahmin ediyoruz. Daha önceki çıkan arkeolojik buluntulara paralel birçok farklı yeni eser bulacağımızı da ümit ediyoruz. Burayla ilgili kazılar devam ederken aynı zamanda atölyeler bölgesinde kazısı tamamlanan yerde de proje ve konservasyon çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Bin yıllık sanayi sitesinin çalışmaların planlandığı şekilde ilerlemesi halinde iki yıl içinde ziyarete açılması hedefleniyor.
Buradaki alanla ilgili kazılar devam edip sezonunda da konservasyonlarını gerçekleştireceğiz. Yıl sonunda da atölyeler, atölyeler bölgesinin tamamı kazısı yapılınca da e, restorasyon projesini yapıp bakanlığa sunmayı düşünüyoruz. Düşündüğümüz gibi giderse iki yıl sonra buranın da tamamen ziyarete açılmasını planlıyoruz.
Kalede yapılan her çalışma UNESCO'nun asil listesine Harput'un da alınması için bir adım olarak görülüyor. Kalenin listede yerini alması ise şehre büyük katkı sağlayacak.
Kazı yapmanın birçok amacı var. İşte kültür varlıklarını, taşınır taşınmaz kültür varlıklarını ortaya çıkarmak, tasnif etmek, yayınlamak, restorasyon, konservasyonu yapmak ve turizm yoluyla da ülke ekonomisine katkı sağlamak. Dolayısıyla buradaki çalışmaların e, şehir ekonomisine katkısı olacak. UNESCO'nun geçici listesinde olması bir marka değeridir. Ama asil listede olmak çok daha önemli bir marka değeri taşır. Çünkü önemli turlar UNESCO'nun asil ya da geçici listesinde olmayı dikkate alırlar. Nitekim geçen yılki gelen seyahat, yurt dışı seyahat acenteleri de bunun üzerinde çok durmuşlardı.
Bu sene başladı ama yani nitelikli kültür turizmi için il dışından gelen turların sayısı arttığını gözlemliyoruz. Ee, UNESCO'nun asil listesine girildiğinde de ziyaretçi sayısı çok dikey bir şekilde yükseliyor. E biliyorsunuz Nazilli Vekilimiz e, buraya özellikle bu Rafadan Tayfa ekibini getirdi ve o herhalde önümüzdeki sene başlayacakmış. Hele öyle bir tanıtımdan sonra daha genç neslin hızlı bir şekilde burayı merak edip geleceğini düşünüyoruz.